Duygu odaklı terapi temel duyguları referans alan bir terapi sistemi. Burada e, bizim insani yönümüz temel duygular üzerine odaklıdır. Mesela e, utanç duygusu bizim sosyalleşmemizi sağlar ve birincil duygudur. E, ama bazen utanç duygusunu ikincil duygu olarak yaşayabiliriz. Ya da öfke duygusu sınırlarımızı korumamız için aslında kullandığımız birincil bir duygudur. Yani bir öteki bizim sınırlarımıza girdiğinde haklı öfkeyi çıkarıp sınırlarımızı çizmemiz gerekir. Burada birincil duygudur öfke. Ama bazen e, öfkeyi biz ikincil duygu olarak kullanırız. Mesela üzüntüde çok fazla kullanırız. Kayıp yaşadığımızda kaybı öfkeyle ifade etme. Yani benim duygum anlaşılmıyor. İşte bir şeyleri atma etrafa ya da karşı tarafa beni hissetmiyorsun mesajı verme ve öfkelenme ikincil duygu olarak yaşarız. Burada bizim te- duygu odaklı temel e, prensibimiz buradaki ikincil duygudan birincil duyguya taşıma kişiyi. Oradaki birincil duygusunu ortaya çıkarma. Birincil duygusu ortaya çıkarıldıktan sonra tek başına bu duygunun ortaya çıkması da yetmiyor. Burada bu duygunun şefkatle karşılık bulması, anlaşıldığını hissetmesi bu duyguya karşı diğer kişi tarafından. Bu tedavi edici bir yöntem. Peki çiftlerde nasıl kullanıyoruz? Çiftlerde de bu birincil duyguları fark etme, bir diğerinin birincil duygusunu fark etme, ikincil duygusunu fark etme ve çiftler arasındaki döngülere odaklanma. Yani burada nasıl bir döngü var? Adaptif bir döngü mü var? Yani ilişkiyi kolaylaştıran bir döngü mü var? Yoksa maladaptif dediğimiz ilişkiyi bozan bir döngü mü var arada? Daha çok çiftlerde burada döngüye odaklanıyoruz ve diğer tarafın duygularını fark etme. Ee, işte siz bunu söylerken eşiniz ne hissetti? Ne hissetmiş olabilir? Onun yüzüne bakın, bir duygusuna odaklanın. Biz genellikle kendi duygumuzda kalırız. Diğerinin duygusunu hissetmediğimiz zaman anlaşılmamışlık duygusuyla zaten o aradaki döngü maladaptif olur. Daha çok çiftlerde bunlar üzerine yoğunlaşıyoruz ve bunları fark etmek üzerine konuşuyoruz.